Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün özel ve istek üzerine bir video ile karşınızdayız. Bu bizim ekranda görmüş olduğunuz ilk Spor Toto videoları çekmeye başladığımızdaki yapay zeka uygulamamızın sonuç veren hali arkadaşlar. Ee, ben son üç dört Spor Toto videosunda gerek Telegram gerek Instagram'dan çok fazla mesaj aldım. İşte eski bilgisayar tahmini sistemle video çeksen falan gibilerinde. Ama majör liglerimiz vardı arkadaşlar. Gerek duymadık. Hepsi izlediğimiz takımlar. Hepsi iyi kötü bildiğimiz takımlardı. Şimdi bu Toto videosu biraz daha değişik. Ee, daha göz önünde olmayan liglerin maçları var. Ben iki gün önce kara düzen dediğimiz kağıt kalem elimde tek tek maçlara bakıp kimde sakat var, kimde yok, işte kaç gol atmış, kaç gol yemiş falan filan aklınıza gelecek her türlü istatistikleri çıkarıp iki gün önce bir Spor Toto videosu çekmiştim zaten. Şimdi bundaki, bunu çekmemdeki amaç çok fazla istek olması. Ee, bu ilk zamanlardaki işte göstermiş olduğumuz yapay zeka algoritmasının bizlere çıkardığı sonuçlar üzerinden. Bunu bu yüzden çekiyorum. Önemli ve özellikle altını çiziyorum arkadaşlar. Lütfen kafanız karışmasın. Ben Spor Toto videomu çekip zaten sizlere paylaştım. Bunu istek üzerine çekiyorum. Ee, bunu çok isteyen arkadaşlar oldu. O yüzden çekiyorum. Siz isterseniz benim kara düzen tek tek maçları saatlerce uğraşıp analiz ettiğim Spor Toto'yu takip edin. İsterseniz bunu takip edin. Buna hiçbir şekilde ben karışmıyorum. Tamamen bilgisayar bunlar üzerinden tahmin çıkarıyor, algoritma üzerinden. Ee, neden bu akşam çektim derseniz oranlar açıldı çünkü arkadaşlar. Oranlar ve analiz üzerine bir sonuç çıkartıyor bu görmüş olduğunuz Spor Toto dosyası. Bunu da hemen belirteyim. Oranlar ve analiz üzerinden. Yani benim ilk çektiğim Toto videosunda, sizle paylaştığım Toto videosunda örnek veriyorum Häcken maçına bir dedim ben. Yani hatta en güvendiğim maç dedim. Burada iki çıkarsa kafanız karışmasın arkadaşlar. Bu tamamen bilgisayarın, yapay zekanın olasılık, oran ve analizler üzerine çıkarmış olduğu bir algoritma. Bunu söyleyeyim. Ee, ikisini birlikte çekmiyorum her hafta çünkü kafa karışıklığı olmasın diye. Ama bunu çok isteyen oldu. Özellikle bu hafta çok çok isteyen olduğu için veriyorum. Bunu meraklıları değerlendirecektir. İsterseniz siz de takip edebilirsiniz. Hemen şimdi geçeceğim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Zaten hepsi hazır. Tık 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 diye maçlarımızı geçeceğiz. Ama ondan önce bir şey söyleyeceğim. Ee, YouTube'da sizlere sormuştuk. Excel'imizi hangi günün bültenini sizlere sunalım diye. Cuma günü çıkmıştı. Bültenimiz şu anda güncelleniyor arkadaşlar. Cuma, sadece Cuma, yani yarın, yarının maçlarını Excel'ini sizinle Instagram ve Telegram adresimizde paylaşacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Cuma günü yüzde yetmiş sekizlik bir dilim. Cuma günü olsun istediği için paylaşacağız. Ee, bundan sonra her hafta Cuma günleri Excel'imiz paylaşılacak. Bununla ilgili de birkaç soru geliyor. En çok gelen soruyu sorayım. Cuma günü işte paylaşacağınız Excel'de cumartesi pazar maçları var mı? Evet var. Ama bunlar V I P grupta paylaşılıyor bu Excel'in diğer günleri. Ben YouTube takipçilerimize Instagram ve Telegram üzerinden sadece Cuma gününün olacak kısmı paylaşılacak. Her haftada bu bu şekilde olacak. Lütfen arkadaşlar videomuzu da beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bizlere destek verin. Şimdi hemen yapay zekanın çıkardığı sonuçları bir görelim. İlk maçımız Liverpool Real Madrid. Şurada da arkadaşlar yapay zeka dört farklı olasılık üzerinden yürüyor. O yüzden dört kolon oynayacağız. Yani birinci kolona, şurada görmüş olduğunuz kolon bire çıkacak on beş maçı yazacağız kolon bir tercihimiz. Kolon ikiye diğerlerini, kolon üçe diğerleri, kolon dörde de diğerlerini. Yani bunu anlatabildim herhalde. Kolon birdekiler A sütunlu olacak hepsi. Kolon ikidekiler B sütununda, kolon üç C, kolon dörtte D sütunlu olacak. Ee, Liverpool Real Madrid maçı yirmi sekiz Mayıs saat onda. Yapay zeka bu maça birinci kolon sıfır iki, ikinci kolon bir, üçüncü kolon bir ve dördüncü kolon olarak da bir sıfır çift önermiş arkadaşlar. Ee, bunu da istiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, buradaki amaç dört kolon, totalde dört kolon yapıp yatan tahminden, mesela birinci kolonda yatan tahminini e, diğer kolonda sürpriz şekilde kurtarabilme adına, yani öyle bir algoritması var. E, bütün olasılıkları hesaplıyor arkadaşlar. Olur olmaz, gelir gelmez bilmiyorum. Algoritmaya göre yapıyorum. Ben kendim zaten kara düzen kağıt kalemle analizleri yapıp Toto videosunu sizle paylaştım. Tekrar söylüyorum. Bunu istek üzerine paylaşıyorum. Kafalar karışmasın.
İkinci maçımıza geçelim. Göteborg Sundsvall maçı. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç bir sıfır çifte, kolon dört bir sıfır çifte arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs on altıda bu maçımızda. Üçüncü maçımıza geçelim. Mjällby Kalmar maçı yirmi sekiz Mayıs on altıda başlayacak bu da. Birinci kolon sıfır iki çifte, ikinci kolon sıfır iki çifte, üçüncü kolon iki, dördüncü kolon bir ve iki şeklinde arkadaşlar. Beşinci kolonumuza bakalım. Yani beşinci maçımıza, <clears throat> pardon dördüncü maçımıza bakalım. Ee, kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir, kolon dört maç sonu bir arkadaşlar. Beşinci maçımız Degerfors Malmö maçı. Kolon bir iki, kolon iki iki, kolon üç iki, kolon dört sıfır ve iki şeklinde arkadaşlar. Altıncı maçımızla devam edelim. Djurgårdens Varbergs maçı yirmi dokuz Mayıs saat on altıda. Kolon bir maç sonu bir, kolon iki maç sonu bir, kolon üç maç sonu bir, kolon dört maç sonu bir şeklinde arkadaşlar. Yedinci maçımız yirmi sekiz Mayıs on yedide Haka Lahti mücadelesi. Kolon bir sıfır iki çifte şans. Kolon iki bir sıfır çifte. Kolon üç maç sonu bir. Kolon dört sıfır şeklinde arkadaşlar. Sekizinci maçımız Inter Turku Ilves Tampere maçı. Kolon bir bir sıfır çifte. Kolon iki maç sonu bir. Kolon üç bir sıfır çifte. Kolon dört maç sonu bir şeklinde. Dokuzuncu maçımız Oulu Seinäjoki maçı. Kolon bir maç sonu bir. Kolon iki maç sonu iki. Kolon üç bir sıfır çifte. Kolon dört bir sıfır çifte. Onuncu maçımız H I F K Honka maçı. Kolon bir maç sonu iki. Kolon iki maç sonu iki. Kolon üç bir sıfır çifte. Kolon dört sıfır iki çifte şeklinde. On birinci maçımız Kuopion Helsinki bir sıfır çifte ilk kolonumuz, sıfır iki çifte ikinci kolonumuz, bir iki üçüncü kolonumuz, bir sıfır çifte dördüncü kolonumuz.
on ikinci maça geçiyoruz. Mariehamn Vasan maçı. İlk kolonumuz sıfır iki çifte şans. İkinci kolonumuz bir. Üçüncü kolonumuz bir sıfır çifte ve dördüncü kolonumuz da yine bir şeklinde. on üçüncü maçımızla devam edelim. Hamkam Odds maçı. İlk kolonumuz bir iki çifte, ikinci kolonumuz bir sıfır çifte, kolon üç iki, kolon dört sıfır şeklinde arkadaşlar. on dördüncü maçımız Strømsgodset Viking maçı. Kolon bir bir iki, kolon iki maç sonu iki, kolon üç bir sıfır çifte, dördüncü kolonumuzda direkt iki şeklinde. on beşinci ve son maçımız Haugesund Alesund maçı. Birinci kolonumuz bir, ikinci kolonumuz sıfır iki çifte, üçüncü kolonumuz bir ve dördüncü kolonumuz sıfır iki çifte şeklinde. Şimdi arkadaşlar on beş tane analiz yaptı. Biz bunları yapay zekadan daha basit ve anlaşılabilir olması için, biraz da net anlaşılması için biraz görselleyip böyle sunuyoruz. Bunlar tamamen bilgisayar, yapay zekanın ve algoritmanın çıkardığı tahminlerdir. Yani hiçbir şekilde hiçbirine müdahale et, edemiyoruz. Bizim zaten iki gün önce kendi analizlerimizi tek tek oturup maçları tek tek incelediğimiz bir Spor Toto videomuz olmuştu. Onu sizlerle paylaştık. Bu da istek üzerine, sizlerden gelen yoğun talep üzerine daha önceden kullanmış olduğumuz bir sistemdi. Bunu çok yoğun talep gelince bu hafta kırmadık ve bunu da paylaşmış olduk. Lütfen kalkıp da şimdi işte ya hocam sen kendi analizinde bu maça şöyle demiştin, burası tam ters söylüyor gibi yorumlar yapmayın. Bu tamamen yapay zekanın algoritmasıyla çıkarılmış dört adet kolondan oluşuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Bizim tahminlerimiz kendi son maçlarına bakıyoruz, analizlerimizi katıyoruz. O farklı, bu farklı. Bunu isteyen olduğu için paylaşıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, kusura bakmayın ama e, iki tane Toto videosu paylaşmış gibi oldum. Yani paylaşacağım. O yüzden işte neden böyle gibi olmasın diye iyice kendimi ifade etmek istiyorum. Son olarak da arkadaşlar dediğim gibi yarın Telegram ve Instagram gruplarımızda Cuma gününün Excel'i ücretsiz bir şekilde herkesle paylaşılacaktır. Lütfen videonun altında Telegram, Instagram adreslerimiz mevcut. Gelin siz de Excel'lerimizden faydalanın arkadaşlar. Bir günlük de olsa her hafta Cuma günü verilecek. Bunu da tekrar belirteyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, özel şekilde istemiş olan arkadaşlar bu Excel'i lütfen bir teşekkür babında like butonuna, butonuna çökerlerse çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.